Ö T V'siz sıfır araç müjdesi geldi arkadaşlar. Eğer sizin aracınız yirmi beş yıldan daha büyükse bunu hurdaya çıkartıp artık kendi aracınızı Ö T V indirimli olarak alabileceksiniz. Burada tek bir şart var, o da yeni alacağınız arabanın yüzde kırktan daha fazla yerli araba olması arkadaşlar. Minimum yüzde kırk yerli olması gerekiyor. Bu şartlara uyan arabalar, yani alabileceğiniz arabaları da Para Biyolojisi Telegram kanalımda paylaştım. Telegram'a Para Biyolojisi yazarak Telegram kanalıma gelebilirsiniz. on dört kişilik bir kocaman aile olduk diyebilirim. Yine bunun yanında eğer hurda aracınız yoksa üç kişi, üç çocuk veya daha fazla çocuğunuz varsa size de uygun fiyatlarla mevduat sağlanacak arkadaşlar. Uygun, uygun fiyatlarla kredi imkanı, finansman imkanı sağlanacak. Bunlarla da ilgili yine önümüzdeki süreçte gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü bazı kişiler bunun yalan olduğunu söylüyor. Tekrardan, e, böyle bir hurda teşviğinin gelmeyeceğini söylüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer böyle bir imkanınız olsa kullanır mıydınız? Yorumlara yazmayı ve de gelecek olan gelişmeler için de beni takip etmeyi unutmayın.